Şimdi gelelim asıl konumuza. Tufan, öncelikle sana sorayım.
Ne asıl konumuz?
Bir dakika şunu da bir açalım.
Kapanıyoruz amına koyayım.
Google. yedi gezegen ve güneş konumları.
Kalbim, kalbim sıkıştı ya biraz.
Kapanıyoruz beyler. Yeni bir vücutta yeni.
Evet. Şimdi diyorlar ki biz Mars'a çıktık hacı. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Nerede fotoğrafı?
He?
Mars'a mı çıkmışlar?
He, Mars'a çıkmışlar. Ay'a da gitmişler.
Hani?
Mars'a kim çıkmış ya? Ben öyle bir şey bilmiyorum.
Var ya Mars'ta bir sürü fotoğraf yayınlandı ya.
E- Elon Musk.
Mars'ta mı o?
Ya Mars'ta da var, şeyde de var, Ay'da da var abi. Ay'a da çıkıyorlar, Mars'a da.
Emin miyiz hocam?
Eminiz hocam ya Mars. Al bak.
Net tarifeli uçak.
Benim bi- benim bildiğim Mars'a giden olmadı.
Mars'a yolculuk.
Ben bir tane Mars bilirim. O da o da Marsupilami.
Abi şey Mars'ı diye bir film çekilmedi mi Mars'ta? Patates yetişiyordu. Nerede çekildi o film? Mars'ta çekilmedi mi?
Aa, o da Mars'ta çekildi o da.
Aynen öyle.
Ben mi demişim onu?
Patates yetiştiriyor adam.
Yani benim bildiğim Ay'a gidildi. Mars'a gidebilen var mı?
Adam gitti işte, film çekildi.
Daha o yalanı tam konuşmadılar mı? Gittik diye.
Daha oraya geçemedik.
Birinden sekiyor ses ya. Kimden sekiyor?
Kendisinden sekiyor muhtemelen. Ses kesmesi yok. Sen bu dünyadan çıkıp Earth, beyler İngilizcesi olmayanlar için Earth. Bu Earth'ten çıkıp Mars nerede?
Neyi örteyim?
Tamam kardeşim.
Buradan çıkıyorsun hacı. Sen buradan çıkıyorsun. Mars'a çıkıyorsun buraya. İnanıyor musun buna? Şey Mars'a değil pardon. Ee, Ay'a.
Ay'a.
Ay niye yok burada?
Peki Mars'a çıkıyorsun diyorsun. Belki Mars aşağıda. Nereden biliyoruz? Belki iniyoruz Mars'a abi. Diye sorarım sana.
Abi ben bir şey daha öğrendim bu arada. Geçen yaz Ayvalık'tan uzaya tur varmış.
Ay nerede moruk bu arada? Ayı niye göstermiyor? Ay yörüngede değil diye hafif şey mi yapılıyor?
Onu Plüton vari ona şey mi çekildi?
Güneşin öbür tarafında abicim.
Operasyon mu?
Bizim kameradan yollayalım bir tane uzaya. Alamamış tam kadrajı.
Harbi ya.
Harbi lan Tufan, ay nerede moruk?
Erdoğan abi ya.
Ay, ay bunların yanında görünmüyor demek ki.
Elon Musk'ı bir kamera Erdoğan abi.
Çok mu küçük ay?
Ya ayı kim takar ya?
Ay bir gezegen değil ki başkan. Burada gezegenler var.
Oha be. Nasıl değil?
E yazdıkça yedi gezegen ay ve güneş konumları.
Bu kadar mı bu kadar mı tarih bilmiyorsun?
Bilmiyoruz, cahiliz abi. Tarih aynı.
Ya oraya gezegenleri sil de.
Ay
Ayı görmek isteyen Demode T V'ye gitsin.
ya TürkSat da olsun o zaman. Ay.
Powering by
Oo.
e, Karton Pierre.
Gezegeni sil, gezegeni sil. Ay, ay ve güneş.
Ay ve Ay, dünya, güneş yazacağım şimdi.
Google'a ekliyorlar, ne oluyor?
Abicim ay dünyanın uydusudur. Aynı TürkSat bir C gibi. Ayın burada olmaması normaldir. O kadar büyütmeyin ayı.
Heh, moruk şuraya gitmiş.
Ay kendi kendine takılan
Şuraya gitmiş bak şuraya.
E-okul T V deriz ha.
saçma bir nesnedir benim gözümde. Ay da var
Ay da böyle döner bu
Kaynağı.
ya hiç güzel.
arada. Dünya dönmez, ay döner.
Güneş döner mi?
Güneş bazen döner bazen dönmez. Güneş biliyorsun, güneş biraz nevi şahsına münhasır bir gezegendir. Bazen dön, sıcaktır, çok sıcaktır.
Sıcak biraz da.
İnanıyor musun Ay'a gidildiğine Tufan? Delikanlı gibi bak, tamamen bilimsel.
<laughs> Yani bunun hakkında çeşitli rivayetler var.
Ne gülüyorsun abi?
Abi rivayetler var zaten ama sen herhangi birinin, bir bireyin veyahut bir hayvanın, bir farenin fark etmez.
Abi güneş rapçi değil mi?
Ay'a gittiğine inanıyor musun?
İnanmak istiyorum.
Soruyorum. Soruyorum sana. Abi videoları paylaşıldı Ay'da. Ay'da yürüyor lavuk, moonwalk yapıyor.
Yok yani o fotoğrafların ya şimdi Soğuk Savaş dönemi olduğu için insanın çok fazla inanası gelmiyor.
Ona C G I diyorlardı.
<laughs> He.
İşte eee, fotoğraflar falan stüdyo ürünü deniliyor. Yani bence çok mantıklı. Aşırı mantıklı geliyor bana. Amerika'nın Sovyetlere üstünlük tasladığı bir olay sonuçta bu. Onun haricinde ben e, çok da inanmıyorum ama inanmak istiyorum insanoğlunun Ay'a gittiğini.
Lan ne ayı oğlum, hangi ay amına koyayım ya. Uyanın uyanın. Ne ayı ya? Bir yarrama gittikleri yok oğlum. Dünyanın dışına çıkamaz kimse. Herhangi bir geleneksel malzeme de dünyanın dışına çıkamaz. Bu bu kadar basittir ya. Mars'a gidecekmiş. Yarrama gidersin Mars'a. Mars'ta sıcaklık kaç biliyor musun orospu evladı? Ne işin var senin Mars'ta? He?
Abi
Lan Mars'ın sıcaklığı, dur net söyleyeceğim şimdi. Mars. Mars'ta ortalama sıcaklık.
on bin vardır ya. on bin derece.
Bu, bu arada bu e, bu güneşe olan konumuyla yapılmış bir e, hesap ürünüdür yani matematik ürünüdür bu.
Yalan ya.
Böyle olacak diye bir şey yok. Buna yakındır. Eksi yüz elli lan. Eksi altmışa sen nasıl gideceksin ya? Hacı.
Bizi deli mi şey yaptı? Ne yapacağız o zaman?
Ruhi Çenet gidiyor hacı.
Ha, hangi cihazla
Bir dakika bir dakika. Ruhi Çenet gidiyor.
nereye gidiyor, nereye gidiyor?
Mars'a mı? Oradan toprak aldı o.
Eksi yüz altmışa gidiyor aga.
Nerede? Batman'dan mı aldı? Nereden aldı?
Oralardan bir yerlerden toprak aldı o.
Çok karıştırmayalım. Abi şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Bu bilim adamları falan konuşuyor.
Heh.
Diyorlar ki dünya dönüyor değil mi?
Dünya harbi dönüyor bu arada. O dümen değil. Ben hissediyorum dünyanın döndüğünü şu an.
Bak şimdi ben nasıl... Ben abi şimdi onları nasıl foyalarını ortaya çıkarırım? Abi ben evde, evimde otururum.
Çıkart.
Çıktım mahalleye. Bizim ileride tren yolları, atladım tren yoluna, tamam mı abi?
Çıktım taşın üstüne. Tamam.
Diyorlar ki dünya dönüyor değil mi abi?
Da.
O zaman ben her zıpladığımda dünyanın benim ayağımın altına kayması lazım. Doğru mu?
Dünya zaten senin ayağının altında kayıyor. Sen farkında değilsin.
O zaman ben her zıpladığımda ileri gitmiş olmam lazım.
Evet.
E gitmiyorum ama.
Ya gerizekalı Ümit. O kadar hızlı dönüyor ki dünya.
Ne çabuk geri zekalı dedi çocuğa, gördünüz mü?
Hissetmiyorsun. Amına koyayım biraz okula git.
Sen de bir mikrofon al da be seni duyak anlayak bize.
Şimdi bir gondola bindin. Gerizekalı bak dinle beni. Pervane diyelim. Pervane dönüyor ya. Mesela bir tane şey al eline.
Lütfen bu kanalda bir daha Ümit kardeşime geri zekalı demeyelim.
Ee, dur bir dur. Bu e, yazın ısın şey yapmak için.
Vantilatör. Ay ben sana yardımcı olayım.
E, vantilatör, vantilatör. <laughs> Vantilatöre bir vantilatörü bir birde. Birde çalıştır. Bir de dörtte çalıştır vantilatörü.
O hertz F P S F P S o kardeşim, o başka bir şey.
Gerizekalı işte o da hissettiğin F P S.
Ben sana inanmıyorum.
Dünya dönüyor diye her şeyin bir açıklaması olmak zorunda değil. Benim mevzum ayla ilgili.
Ben
Bu ayı bu kadar büyütmeyin.
ben gözümle görmediğim şeye inanmıyorum kardeşim. Beni çıkarsınlar, göreyim ben öyle.
Beyninin de gözünle görmüyorsun. O zaman ona da inanma.
İnanmıyorum ki, beyinsizim zaten. Bu çok abartıyorlar bu uzay muzay işlerini. Bizim o mahallede de abi klorlu su dağıtıyorlar herhalde.
Elveyseri ikinci seçenek de bu şey klorlu su oğlum. Su bu ara harbi Gebze Belediyesi ya. Şu sulara bir şey yapın kardeşim.
Ya Ekrem İmamoğlu. Abi bizim belediye baş Kemal Çebi.
Bu nasıl bir su ya?
Ya Kemal Çebi. Ben bu Çebilerden ne zaman kurtulacağım ya? Bırak git peşimizi ya. Akrabası herhalde abi bu Kemal Çebi.
Ya beyler ben size bir şey söyleyeyim mi? Aya maya bir çıktıkları yok.
Hiçbir yere gitmedi abi.
Çıkamazlar kardeşim, çıkamazlar, çıkamazlar. Çıksalar ben bilirdim onu. Bir adam aya çıksa hissederdik ya.
Sen peki
Hissederdik, derdik bir aya çıktı şu anda.
abi sen emekli yüksek makine mühendisi değil misin?
Lavuğun ayda bir silüetini görürdük tabi. Evet öyleyim.
Sen o zaman kesin bilmen lazımdı.
Aya çıkılmıyor.
Yok yalan.
Aya çıkılmıyor.
Peki aya çıkılmıyor diyorsun. Aya çıkılmıyor diyorsun. Güzel bir bakış açısı. Ya dünya ayın altındaysa, üstündeyse.
Oğlum altı üstü diye bir şey yok. Bu gerizekalı üç buçuk üç boyutlu diye bir şey bilmiyor ya. Altı üstü diye bir şey yok oğlum. Mal mısın sen a**?
Belki aşağıdan
Hala altı üstü diyor.
Nereden baktığına değişir abi o
iniyorlar.
İki, iki boyutlu, iki boyutlu düşünüyor ya.
perspektif.
Ya altı ya üstü zannediyor. Oğlum bu öyle iki boyutlu bir şey değil. Üç boyutlu lan bu.
Abicim Samanyolu büyük bir gezegen.
Altı üstü. Ona göre alt, buna göre üst. Sen o hangi alt üst?
Neredesin mesela?
Sonsuz bir evrenden bahsediyoruz.
Norveç'teysen
Şimdi hangisi alt hangisi üst böyle bu şeydi ki bunlar asılı bir yere durmuyorlar ki. Evrende bir toz tanesi.
İşte ama sen onu kullanıyorsun.
Lay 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 lay.
Çıkıyorsun diyorsun. Gitmek demen lazım. Gitmek. Sen diyorsun ki Mars'a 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 çıkıldı.
Çıkamazlar abi varsa.
Çık, çıkmak değil gitmektir bu.
Ee,
Senin söylediğin, senin söylemin yanlış bir sus lan.
tamam kardeşim.
biraz da bilimsel. Ne oldu?
Sen kendin hem diyorsun çıkmak. Çık diyorsun ki beyler aya kimse çıkamaz. Hem de diyorsun ki aş, yukarısıyla aşağısı gibi bir olgu yok.
Ay'a kimse çıkamaz.
O zaman diyeceksin ki beyler aya kimse gidemez.
Ya kelime oyunu yapma. Tamam, Ay'a kimse gidemez. Oldu mu?
Kimsenin de yüreği de yemez bu arada. Onu da söyleyeyim.
Tabii canım, o da vardır. İçeri, içerisindedir bu işin. Tugay sen inanıyor musun peki Ay'a çıkıldığına?
Ben ben aya çıkıldığına değil aya gidildiğine inanıyorum. Ama gidilmesinin de bu kadar büyük bir olay olduğunu düşünmüyorum. Ay boş bir gezegen benim gözümde. Mars'a gidilse veya ne bileyim Jüpiter'e gidilse daha normal. Çünkü ay normal kendi kendine var olmuş. Hiçbir oluşumu olmayan, bomboş dönen normal bir uydu benim gözümde.
Peki Merkür.
Yaşanılası bir şeyi yok.
Merkür mesela ondan daha farklı ne özelliği var Merkür'ün?
Abi Merkür bir kere
Merkür'ü senin gözünde Ay'dan farklı yapan, daha spesifik yapan, daha özel yapan şey ne?
bir kere abicim bunların hepsi gezegen. Merkür, Jüpiter, bilmem ne.
Heh.
Onlar belli bir sıraya göre dizilmiş.
Satürn, Uranüs dizilmiş.
Dönüyorlar bunlar. Dönüyorlar kendi etraflarında, dünya etrafında veya ne bileyim güneş etrafında. Neyse ne, döndükleri belli. Ama ayın ne yaptığı belli değil. Bulgu yok. Normal bir ay var. Dünyanın uydusu deniyor. Biz de buna uyduk herkes. Nedense. Hiçbir şey yok. Kalıt. Yani bir bilgimiz yok mesela. Olsaydı Tufan abi kesin önümüze sererdi. Bir şeyimiz yok. Ay. Geceyi aydınlatıyor. Bence aydınlatmıyor. Güneşin ışığı vuruyor aya ki dünyayı aydınlatıyor. Ben böyle düşünüyorum. Ayın hiçbir işlevi, ay normal yukarıdaki taş parçası gibi geldi bana.
Peki Tugay abi.
Şeffaf.
Yanlış anlamayın.
Doğru. Şeffaf.
Şey gibi yani. Gezegen değil de daha çok böyle üç boyutlu olmayan iki boyutlu bir branda gibi geldi değil mi sana? Şeffaf bir branda, yuvarlak, oval, şeffaf bir branda gibi mi geldi sana?
<laughs> Muşamba.
Ya normal bir şey yok.
Muşamba.
Ya dünyaya yakın ki görünüyor.
<laughs>
Ben ışığı falan olduğunu da düşünmüyorum. Güneşten nem alınan bir taş parçasıdır benim gözümde ay. Sevmem. Oldum olur.
Uranüs'e ne diyorsun peki?
Mesela sana bir şey söyleyeceğim. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Gündüz hiç ayı gördün mü?
Evet.
Göremedim, yok. Ben göremedim henüz.
Selamun aleyküm.
Ben gördüm.
Göremezsin.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ünsal'ım, hoş geldin.
Görmüşsündür ama abicim görmüşsündür ama silik görmüşsündür.
Hoş bulduk.
Neden? Çünkü güneşin parıltısı onu kaplar.
Siliktir biraz. Kaplar.
Tamam.
Kap, kaplar onu. Çünkü bir ayın...
Tamam doğru ama gördüm sonuçta.
Bir dakika sana bir şey söyleyeceğim. Peki bu kadar ay bu kadar dünyayı aydınlatıyor. Gündüz niye aydınlatamıyor bu ay? Çünkü aydınlatmıyor.
Aydınlık diye.
Böyle bir şey yok.
Ayda, aydınlık diye. Onun daha fazla bir enerjisi var.
A, ayın bak ayda ayda bir gram bak bir volt ışık varsa beni s- bu kadar söyleyeyim.
Sabah güneşim çıkıyor çünkü. O güneş var ya, Şenol Güneş.
<laughs> Taka gazetesinde şöyle bir başlık görsenize.
Şenol seni şey güneş seninle doğuyor hocam.
Tugay K. Tugay K iki nokta üst üste.
Aynen öyle.
<laughs> Ayda bir gram amper varsa beni s-
Bir volt, volt, volt.
Volt mu dedi ama?
<chuckles>
Peki abi ben Tugay abi bir özel bir soru daha sormak istiyorum.
Abicim bana niye soruyorsunuz ya? Burada Tufan abi var, ona sor kardeşim.
Tugay Gerde hangi hangi gezegende?
Sen kime? Ben kendi düşüncelerimi anlatıyorum.
Tugay şu şunların hepsine bir bak.
Sen bir yerdeki bir gezegen olsan hangisi olurdun?
Gezegenlere. Hayır hayır sen gerdek gerde hangi gezegende girmek isterdin? Tipsel.
Ha.
Tipsel bir değerlendir bak.
Kaç tane gezegen var şimdi?
Tek güneşte girer ya.
Bak şu Merkür biraz daha yakın yok mu beyler ya?
Güzel, sana bir şey söyleyeyim mi?
Yakın böyle yani onların şeklini belli eden.
Tam foto çekemedik yakından abi ya, kusura bakma.
Heh bak.
Etrafında çember olan var ya, o benim favorim, etrafındaki çember olan.
Satürn mü? Satürn, Satürn o.
Adlarını çok bilmem. Ukalalık yapmam.
Tugay, Tugay
Soğuktur biraz ama Tugi sever misin soğuğu?
bir dakika Tugay'ın Tugay'ın Tugay'ın
Yarın da yere basmaz bu arada.
Gökhan abi
Komple gaz.
gezegeni ne?
ortamı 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 bizi ısıtırız.
Tugay doğum tarihini söyle.
Bilirsin.
Abi yapma.
Aa, bu kanalda laf
Ya kimlik at. Amına
Yeter ya.
öğrendik.
kimlik. Amına koyayım, bu kanalda kimlik attım ben, kimlik.
Lan ekran kapandı.
Yapma.
O kadar övürsem masaya.
Allah çarpsın. Ekran gitti lan.
yirmi bir Ağustos abi.
Üfle monitörü üfle, üfle monitörü üfle abi.
Ananı sikeyim. Lan.
Monitörü üfle.
Ana ekran gitti.
Hemen bir monitör.
Bir tane daha vurayım.
Hemen monitöre araşalım.
Biz görüyoruz ama o ekranı abi. Sen görmüyor musun?
Kablo çıkmıştır, kablo.
Abi biz ekranı görüyoruz ama.
Yok buradaki ekran yok.
Ya söylesene doğum tarihini bakacağım şeyin neymiş gezegenin.
Yeni giriyor. yirmi bir sıfır sekiz doksan yedi. Kimlik attık sana ya.
Ya ne? Senin kimliğini mi saklıyorum ben?
Saklarsın abi sen.
Tugay abi peki bu Plüton'a yapılan kahpelik niye Plüton'a yapıldı ya özellikle?
Plüton adam mıdır?
Aynen öyle. Plüton adam mıdır?
Oğlum bu kim konuşuyor sesi? Aydan geliyor.
Ben mi?
Yok.
Ay, aydan gelen huya gider.
Dereden geliyor abi. Aynen öyle. Aya benzer yüreğim. Arkadaşlar teknik arıza yaşıyoruz. Gökhan abi monitörü görmüyor ama biz görüyoruz.
Ya chat Allah aşkına bir bakar mısınız ya? yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide doğ- doğan bir adamın gezegeni neymiş?
Ha, geldi.
Nasıl bakılıyor ona? Abi peki bu arada konu girmiyor. Astroloji hakkında.
Evet.
Düşüncelerin dedi.
Geldi mi abi?
Geldi geldi.
Ha, iyi, bir de ekran masrafı çıkmasın.
Biz görüyorduk zaten abi ekranı.
Ya görürsünüz oğlum, yan ekran açık. Mouse şeyde bir şey yok.
Oğlum kamerayı şey monitörü kırdıysa
M- Mer Merkür'müş. Tugay'ın Tugay'ın gezegeni Merkür.
Merkür hangisi oluyor?
Sikindirik bir şey.
Benim söylediğim değil mi? Etrafında şey olan.
Yok.
Merkür'ü atmadılar mı lan gezegenlikten?
O değil, o değil. O Plüton'u
Uranüs müydü?
Yok o Plüton.
attılar ya abi, garibanım ya.
Yani ne garibanı ya.
Adam gibi adam. Adam gibi adam be.
Ya şirket bunlar ya.
Bunlar babadan oğula nesil herhalde bunlar.
Ya bu arada şimdi arkadaşlar Ay'a gerçekten gidildiği kesin mi?
Lan yok oğlum, ne ayı amına koyayım. Hiçbir yere gittikleri yok.
Ben şimdi oradan geldim.
Yani Ruslar gidememiş değil mi? Sovyetler gidemediyse abi Amerika kesinlikle gidememiştir. Bu kadar basit.
Putin'e bir sormak lazım o zaman.
Oğlum Putin'e niye soruyorum? Ben şimdi Ay'dan geldim.
Ya nasıldı?
Karanlık, hiç ışık saçmıyordu.
Bu çubuklarla su bulan adama benzedi senin olay abi.
Tabii.
altmış dokuzda değil lan, en son seksenlerde gittiydi, gittik diyor yani.
Ben size bir bilim adamının videosunu açacağım da.
seksen miydi? Kaçtı lan? En son ne zaman gitti bu herifler Ay'a?
Heh.
Sudur. Portakal sudur.
Ulan gerizekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor.
bin dokuz yüz yetmiş iki.
Sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak.
Bu adam.
Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana.
İdol.
Dünya saniyede on beş bin kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be gerizekalı. Dünya saniyede on beş bin kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor?
Bak çok önemli.
Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi çıkıyor değil mi? Nasıl?
Çok önemli.
Öyle oğlum, gülme lan, izah et bana.
Şimdi ben sana şimdi sen on beş bin kilo
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlaktır.
on beş bin kilometre hızla dönmüyor mu diyor.
Dönmüyor.
Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez.
Aynen öyle. Dönmez.
Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı, ne boktan bilim adamı lan, onlar ne anlar bilimden ilimden ya. Hangi bilim adamı? Gelsin bana izah etsin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izah etsin arkadaş.
Aynen öyle.
Şurada su var. Şurada su var.
Bak.
Bana bak lan.
Burayı iyi dinle bak.
Yok bir şey yapıyorum, bir şey yapıyorum.
Konuşurken yüzüme bak.
Burayı iyi dinle.
Şurası su. Dünya dönüyor on beş bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok, onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum. Dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor.
İşte bu kadar oğlum. Güneş.
Gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce oğlum konuşurken lafımı kesme.
İzin alabilir miyim? Yok kesmedim, izin alabilirim.
Başından beri çözülemedi.
E söyle bakayım ne söylüyorsun hadi.
Şimdi bir portakalı on beş bin kilometre hızla çevirebilir misin?
Güneş dönüyor.
Ya da çevirsen ne olur?
Oğlum babamın rahmetlinin arkadaşı bu adam.
Parçalanır.
Parçalanır.
O ama bütçesine göre değil
Vallahi mı abi?
He.
mi? Ee, çapına göredir.
O adam Kemal
Heh.
Rambo dayı.
Kılıçdaroğlu'na oy vermediyse bir şey bilmiyorum.
Dünya ne kadar büyük?
Lan oğlum ça...
Hayır, bir dakika bir dur bir dur. Dünya bayağı büyük değil mi?
Heh.
Hani şeyini alamayacağım.
Büyük evet. Büyük evet.
Yani on beş bin kilometre hız ona şöyle gelir.
Şöyle de böyle gösteriyor mesela. Şöyle
Oğlum
Ha?
gidiyor.
beni dinle beni. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü küçüğü yok.
Abi etki önemli.
İkisi de aynı döner.
Etki. Seni on beş bin kilometre hızla çevirseler ne olur?
Beni çeviremezsin zaten.
Oğlum böyle bir şey.
Beni çeviren, çevirecek olan önce kafasına sıkacak oğlum.
Hayır. Bir şey ne kadar büyürse etki azalır.
Sen onu hızını mızını bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu, bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla.
Etki azalır.
Şöyle bir dünya. Üçte ikisi su.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Abi seni inşallah paran olursa
Hocam bir soru da sorabilir miyim?
Buyur gözüm söyle.
dur.
Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani
Bak şimdi oğlum.
Arkadaşım yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum.
Neresi?
Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şeye inanmıyorum ya.
Bak.
Söyle oğlum.
Eğer paran olursa söz.
Hı.
Seni uzaya göndersek, dünyanın o yuvarlaklığını görsen yine de inanmaz mısın?
İnanmam çünkü ben kimsenin Ay'a gittiğine de inanmıyorum.
Hayır göndersek diyorum ya.
Bak.
Hayır, Ay'a bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki.
Niye gidemedin?
Onlar Ağrı Dağı'nın arkasına gidiyorlar. Ondan sonra işte bilmem geliyorlar. Diyorlar ki biz Ay'a gittik. Veya gidiyor Amerika'nın bir ıssız çölüne.
O zaman uydu denen bir şey de yok.
Uydu denen bir şey var.
E niye?
Uydu var. Atmosferin içinde olduğu için var. Dışına çıkamaz.
Bak.
Niye çıkmıyor?
Ay'a gidemez. Ay'a gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile Ay'da çekilen resimlerin gölge iz düşümlerinden o resimlerin Ay'da çekilmediğini şey ettiler, açıkladılar.
Tamamen bilimsel ya.
Belki izlemedim. İnternete bak.
E kendileri mi yanılıyor?
Evet. Oğlum onların hepsi birer film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir.
Bak.
Bu dünya düzdür. Yer çekimi var. Tamam, yer çekimi.
Bak şimdi.
Lan gözünü yiyeyim
Bak gözünü yiyeyim o yer çekiminin.
bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Lan ne bok yiyen yer çekimidir bu?
Abi e, ilahi güç de.
Oğlum Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden.
Ha? İlahi güç işte. Hocam dünyaya güç değil.
Ya hocam anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya.
Hocam.
Hala daha dünya
Hoca da amına.
Hoca da aydan yeni gelmiş herhalde, öyle bir şey var.
Ne ayı amına koyayım, dağdan yeni inmiş.
yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları kafaları yuvarlak hocam ya.
hocam dünya düz mü yuvarlak mı?
Düzdür ya, ne yuvarlağı ya. Hocayı da mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah, dünya yuvarlakmış.
Hocam basit bir soru sordum.
Yuvarlak sizin aklınız, kafanız yuvarlak ya.
Dünya düz müdür yuvarlak
Bu video ilk çıktığı zaman çok herkes gülüyordu. Kimse gülmedi amına koyayım. Yeni nesille bizim farkımız işte.
Abi ama abi bir konuda haksız. Yer çekimi var dedi ama yer çekimi de bence yok aslında.
Ya o
Yerçekimine yok dedi oğlum.
Gök itimi var abi.
İşte tamam.
o da öyle diyor zaten. Gök itimi var diyor.
O da öyle dedi zaten. Ümit nerenle Ümit nerenle dinliyorsun ya?
Nefiseden nefis
Dünya hem düz hem yuvarlak olamaz mı?
olabilir abi.
O şeklin ismi ne oluyor peki?
Ya
Küp.
Avcı bol.
bak.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Çok iyi ya.
Be- ya Google'a yazsana bir Gökhan. The world is round diye.
The world is round.
Is round. Evet. Heh.
Heh. Ha işte ha böyle bir şey amına.
Ha. Ha. Dünya böyle olamıyor mu?
Hem yuvarlak hem zaten böyle ki.
E tamam.
Yani bu üst taraf uzay.
Bitti o zaman.
Atmosfer, stratosfer.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de de aynen dünyayı böyle tanımlıyor.
Tövbe estağfurullah. Bak kimse kimsenin dinine saygısızlık et.
Şimdi beni sövdürtürsün ama bak.
Kimsenin kimsenin dinine şey yapmaya hakkı yoktur, hakaret etmeye.
Şöyle bir dünya.
Ne oldu beyler ya? Allah Allah. Kon- bilimsel konuşuyoruz. Kur'an da bilimsel.
Dünya dönüyor.
Bak. Bak ha, dur dur dur. Yukarıda bir fotoğraf vardı bak. Ha şu şu şu. Heh, solda bak.
Şu mu?
Bir alt. Bir alt.
Şu işte.
Heh, mesela Kur'an-ı Kerim'e göre ha böyle işte.
Tövbe hasbinallah.
Kur'an-ı Kerim'e böyle, göre böyleyse böyledir zaten.
Yaz bak.
Aynen öyle.
Bak The World According to Quran yaz.
The world
Her Google'un her şey yazdığına da inanacak mıyız biz şimdi?
according to ne?
Q Q Q'la Q.
Kur'an.
İki tane A da neyse. Bastın mı?
Ha, Kur'an yazmayı da bilmiyor bunlar. Biz bunlara mı inanacağız abi?
Bak en sağda çıktı bak. <chuckles> Yukarıda en sağda vardı.
Photoshop hepsi bunlar.
<coughs>